Defneler gibi. Sevdim döl döş torun torba, Taflan gürlüğü çoğaldım. Kimi tek başıma bozkır yalnızlığı, kimi çift yaşadım sarmaşıklarca. Neler geldi geçti bir sevgiyi ayırdım. Yaşamayı defneler gibi uzun ömürlü, Pıtrak pıtrak üremeyi kök verip İçlerinden bir sevgiyi ayırdım. Götürüldümse özgürlüğü yüzüstü koyup, ben bir yanda sen bir yanda suç kimin? İşsizsem, güçsüzsem onlar mı haklı? Ben mi taktım bileklerime kelepçeyi? Duvarları ben mi çektim boylu boyunca? Ben mi vurdum kapılara çifte kilidi? Yılmadımsa dişe diş savaşmaktan her çağda, sevişip kökleşmekten yorulmadımsa, söyleyin hadımlar, kısırlar, güçsüzler, boş öğretiler çığırtkanı, yüreksizler, kötü mü ettim size karşı çıktımsa? Sevdim haklıdan yana olabilmek için, çalışıp ezilenden senden yana, sevdim aldığım soluğu hak etmek için, ama sevdim halkımca.